Yepyeni bir günden merhaba sevgili canlar. Bugün sizlere oran konusunu anlatacağım. Nedir bu oran? İndirimlerde, markette bu oranı kullanırız. Ama bir de bunu problemlerde nasıl kullandığımızı görelim. Hazırsanız haydi başlayalım. Öncelikle oranın tanımını bilmekle başlayacağız işe. Şimdi oran aynı veya iki çokluğun, farklı ölçüden iki çokluğun birbirine bölünerek karşılaştırılmasına biz oran diyoruz. Yani x bölü y, bakın böyle gösterilebilir. X slash işareti y, y bölümü olarak böyle gösterilebilir. X bölü y olarak gösterilebilir. Bakın üç tane farklı versiyonda x'in y'ye oranı şeklinde yazılır ve okunur demişiz. Evet, okunuşlarını gösterdim. X bölü y. Üçü de aynı şekilde okunuyor ve sadece yazılışları farklı. Yani gösterim şekilleri bunlar. Üç farklı versiyonda. Gelelim genişletme ve sadeleştirme işleminin oranı etkilememesine. Bakın yıldız atmışım. Önemli not. Genişletme ve sadeleştirme işlemi oranı etkilemez. Örnek verin öğretmenim. Bakın örnekte yedi bölü yetmiş. Şimdi bu bunun bir katı. yediyi yediye bölersem bir, yetmişi yediye bölersem on. bir bölü on. bir bölü on kesri yedi bölü on kesrine eşit midir değil midir? Baktığınız zaman eşittir. O zaman bu bunun genişletilmiş halidir. Ama yedi bölü on da bir bölü ona eşittir. Yani oranların, yani sayılar farklı atıyorum. Biri on, biri yetmiş, biri yedi, biri bir. Sayıların farklı olması önemli değil. Önemli olan birbirleriyle eşit katların olması. Mesela onun yedi katı yetmiş, birin yedi katı yedi. yedi ile sadeleşmiş hali yedi bölü yetmişin yedi ile sadeleşmiş hali bir bölü on. Ama bunlar eşittir birbirine. Çünkü birbirlerinin oranı sadeleşmiş halidir bir bölü on. Burada da üç bölü otuz altı. üçü üçe böldüm bir, otuz altıyı üçe böldüm on iki. Bu en sade haldir. Bakın üç bölü otuz altının en sade hali bir bölü on ikidir. Sadeleşmiş hali de üç bölü otuz altı da bir bölü on ikiye eşittir aslında. Çünkü bunun daha fazla sadeleşebilecek bir değeri yok ve kaldı ki ikisi de üçe bölündü. üç de sadeleşmiş halidir. E bu bir bölü on ikiyi de üç bölü otuz altı eşit olur. üçü otuz altıya bölersen de sıfır virgül bir şey çıkıyor. biri on ikiye bölersen de sıfır virgül bir şey çıkıyor ve sonuçlar birbirine eşittir. Demek ki yapılan sadeleştirme işlemi ve genişletme işlemi bizim oranımızı etkilemiyor. Evet, bir örnek çözelim. Örneğimizde ne diyor? Bir tatil köyünde üç yüz Alman turist, yüz elli Rus ve yüz yirmi de Türk vardır. A şıkkında Rusların Almanlara oranını, B şıkkında Türklerin Ruslara oranını, C şıkkında Türklerin Almanlara oranını istiyor. Şimdi ben yazalım. A şıkkını çözüyorum. Rusların Almanlara oranı. Rus kaç tane? yüz elli tane. Neyi istiyorsa oraya yazıyorsunuz. yüz elli tane. Alman üç yüz tane. yüz elli bölü üç yüz diyorsunuz. Sıfırla sıfırı üstten bir tane alttan bir tane sıfırları sildim. on beş bölü otuz. Sadeleşecek bu. on beşi üçe böl beş. otuzu üçe böl on. beşi beşe böl bir. onu beşe böl iki. Cevap bir bölü ikidir canlar. En sade halini alıyorsunuz. Bakın yüz elli bölü üç yüz bir bölü ikiye eşittir. Yaptım sadeleştirme işlemimi. Etkiledi mi oranımı? Hayır. Sadece sayılar küçülüyor veya büyülüyor. Evet, B seçeneğinde Türklerin Ruslara oranı. Türk bölü Rus. Türkler yüz yirmi tane. Ruslar yüz elli tane. Bir sıfır bir sıfırı götürdü. on iki bölü on beş kaldı. Bunlar ikisi de üçe bölünür. üçe bölersem şöyle yazalım. on iki üçe böldüm dört. on beş üçe böldüm beş. Cevabım dört bölü beş oldu. C'de Türklerin Almanlara oranı soruyor. Türkler yüz yirmi tane. Almanlar üç yüz tane. Bir sıfır bir sıfırı götürdü. Cevabım on iki bölü otuz çıktı. Ama bunlar hala bölünüyor. on ikiyi üçe böldüm dört. otuzu üçe böldüm on. Şöyle yapalım ya da on ikiyi üçe böldüm. otuzu üçe böldüm. dört bölü on çıktı. Gene bölüyorum. ikiye böldüm. ikiye böldüm. iki bölü beş. Cevabım iki bölü beştir. Çünkü iki ile beşi aynı anda bölen bir sayı yoktur. Demek ki yüz yirmi bölü üç yüz iki bölü beşe eşittir. Yani oran, yapılan sadeleştirme işlemleri hiçbir şekilde oranı etkilemiyor. Bu buna eşittir. yüz yirmi bölü yüz elli dört bölü beşe eşittir. yüz elli bölü üç yüz bir bölü ikiye eşittir. Tamam mı? Ama siz oranları bulurken en sade haline. Cevaplarda görürsünüz. Genelde hep böyledir. E, ne yapacaksınız? Pay ve paydayı aynı sayıyla böleceksiniz. Evet canlar, diğer bir örneğimize bakalım. Diğer örnekte bir fabrikada beş yüz işçinin üç bölü onu ütücü, bir bölü beşi makinacıdır. Buna göre fabrikadaki ütücü sayısının makinacı kişi sayısına oranı nedir? Şimdi bu beş yüz işçinin üç bölü on ütücüymüş. Yani beş yüzü ona böleceğiz.
elli. Bu elliyi üç ile çarpacağım. yüz elli kişi ütücüymüş. Ve bir bölü beşi de beş yüzü yine beşe böleceğiz. yüz. yüzü de bir ile çarpacağız. yüz. Bu da makineci. O zaman ütücü sayısının makineci sayısına oranı. Ütücü bölü makineci kişi sayısı. Ütücü yüz elli tane. Makineci yüz tane. yüz elli bölü yüz diyoruz. Bir sıfır, bir sıfırı götürdü. on beş bölü on. Bunu beşe bölüyorum. Bunu da beşe bölüyorum. İkisini de aynı sayılarla genişletme ve sadeleştirme yaparsınız. Pay ve paydaya. beşe böldüğümde üç, onu beşe böldüğümde iki. Cevabım üç bölü ikidir canlar. Daha da sadeleştirilemez. En sade hali budur. Anlaştık mı? beş yüzün üç bölü onunu buldum. Tabii ki kesirleri bilmeniz lazım. Kesirleri bilmezseniz burada ona bölüp üç ile çarpmayı tabii ki düşünemeyebilirsiniz. Şekil çizerek de yapabilirsiniz. Kesirlerde anlatmıştım. Siz de daha önceki yıllarda beşinci sınıfta veya kesir konusunda öğretmeninizden öğrenmişsinizdir. beş yüzün bir bölü beşini de buldum. beşe bölüp bir ile çarptım. yüz elli kişi ütücü, yüz kişi makinacı çıktı. Ve sonra ütücü bölü makinacı dedim. yüz elli bölü yüz. Sıfırları sadeleştirdim. on beşi beşe böldüm üç, onu beşe böldüm iki. Eğer makinacı bölü ütücü deseydi tam tersi olacaktı. yüz bölü yüz elli olacaktı ve sade haliyle iki bölü üç çıkacaktı. Ama bana böyle dediği için ben ütücünün makinacıya oranını üç bölü iki buldum. Evet, şimdi birimli ve birimsiz oran kısmına bakacağız. Birimli oran ve birimsiz oran nedir? Öncelikle ona bir bakalım. Birimli oran, farklı birimlere sahip iki çokluğun karşılaştırılmasına biz birimli oran diyoruz. Ne demek istiyor? Mesela bak, üstteki payın birimi kilometre, paydanın birimi alttaki birim saat. Kilometre bölü saat, metre bölü saniye, litre bölü kilogram, kilogram bölü metreküp. Bakın birimleri hep birbirinden farklı. Fark ettiniz mi? Birimler birbirinden farklı oranlanmış. O zaman biz buna birimli oran diyoruz. Şimdi sorumuza bakalım. üç saatte kırk sekiz kilometre yol alan bir servisin gideceği yolun geçen süreye oranı kaç metre bölü saniye olur? Evet, ne olacak? Gittiği yolu kırk sekiz kilometre, geçen süreye oranı üç saat. kırk sekizi üçe bölersem on altı kilometre bölü saat olur. Fakat bana metre bölü saniye demiş. Ben on altı kilometreyi metreye çevireceğim. bir kilometre bin metredir canlar.
on altı kilometre on altı bin metredir. O halde on altı bin metre bölü saniye cinsinden istediği için üç saati de bir saat altmış dakika, altmış dakika üç bin altı yüz saniyedir. Çünkü bir dakikada altmış saniyedir. üç saat o halde üç çarpı üç bin altı yüz saniyeden on bin sekiz yüz saniye yapar. Cevabım bu sıfırla bu sıfırı, bu sıfırla bu sıfırı oranlarsam cevabım yüz altmış metre bölü yüz sekiz saniye yapar. Tamam mı? Büyük bıraktım. İstersen sadeleştirmeye devam et. yüz altmış dörde bölünür. yüz sekiz dörde bölünür mü? Bölünür. dörde bölersem yüz altmışı kırk, yüz sekizi dörde bölersem yirmi yedi olur. Daha da bölünmez. kırk metre bölü yirmi yedi metre bölü saniye. kırk bölü yirmi yedi metre bölü saniye yapar cevabımız. Dediğim gibi sorumuz güzel bir soru. Çevirmeleri iyi bilmemiz lazım. Ben burada bir tane çevirme sorusu da yapmış oldum bu arada. Kilometrenin metreye çevrimi bu klasiktir. Beşlerde görmüş olmanız lazım. bir kilometre bin metredir. bir saat altmış dakikadır ve bir dakikada altmış saniyedir. O halde bir saat altmış dakikaysa ve şuraya şunu da yazalım. bir dakikada altmış saniyedir. O zaman altmış çarpı altmıştan üç bin altı yüz saniye olduğunu buluyoruz. Saat cinsine çevirmemiz lazım. Ama üç saat dediği için üç çarpı üç bin altı yüz diyoruz. O da on bin sekiz yüz saniye yapıyor. on altı kilometreyi de metreye çevirdiğimde bir kilometre bin metre olduğu için on altı kilometre on altı bin metre oluyor. Metrenin saniye cinsinden bölümünü istiyor. O zaman yüz altmış bölü yüz sekiz saniye diyorum. Onu da sadeleştirdiğimde yüz altmışı dörde böldüm kırk, yüz sekizi dörde böldüm yirmi yedi. Cevabım kırk bölü yirmi yedi metre bölü saniye. Diğer bir notumuzu da anlatalım, bitirelim. Birimsiz oran nedir? Şimdi birimsiz oran, aynı birimlere sahip iki çokluğun karşılaştırılmasına biz birimsiz oran diyoruz. Yani mesela otuz bir kilogram bölü iki kilogram, on beş metre bölü üç metre. Bunlar birer birimsiz orandır. Çünkü bakın kilogramın kilogramı, metrenin metreye aynı cins birimler oranlanmış. Soruya bakalım hangisi ya da hangileri doğrudur. otuz yedi metre bölü üç saniye birimli orandır. Doğru. Bu metre, bu saniye. İki farklı oran. İki farklı oran.
Var. İki farklı birimli oran var. O halde bu evet. on yedi metre bölü sekiz metre. Birimsiz orandır. Doğru. Çünkü metre metre. Aynı o birimler. O yüzden birimsiz oran. Litre bölü santimetre küp. Farklı birimli oran var. Bu da doğru. Cevabım bir, iki ve üç. Evet canlar. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz, size faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, gelen videolardan haberdar olmanız için bildirim zilini açmayı ve videoların alt kısmına yorum yazmayı lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum canlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.